Yani bu bir tokatlanma hikayesi, çok iyi tokatlandı. Şu ay dedi kolum ağrıdı dedi, ben para almıyorum senden, git dedi.
Ya bunların hepsi fake, sahte. Fotokopi amına koyayım. Adam buraya
Paramı çaldırdım, o oldu bu oldu. Yani hep izlerken diyordum ulan şov için yapıyorlar falan diye. Evet, herkese merhabalar. Yeni bir videoya giriş yapacağız. Size birazcık sokaklarda gezerken buranın şeyinden bahsedeyim. Yani sıkıntılı durumlarından bahsedeyim. Şimdi ben tam olarak hani YouTube'a video üretiyorum ama çok aşırı e, iş gibi uğraşmıyorum bununla. Diğer arkadaşlar gibi değilim. Hep şey yazıyorlardı. İşte e, paramı çaldırdım, o oldu bu oldu. Yani hep izlerken diyordum ulan şov için yapıyorlar falan diye. <laughs> Ama çok iyi tokat tezgahları var. Bunu öğrendim. Şimdi hafif ondan size bahsedeyim. Yani e, dikkatli olunması gerekiyor gerçekten. Şöyle masajcılar var. Ara ara görürsem size göstereyim bak. Sol tarafta da masajcı bunlar. Burada değil, şu arka taraflarda falan. O ana cadde üzerinde falan bir sürü var. üç dolara masaj diyorlar. Masaj yapmayı bilmiyorlar bu arada. İlk geldiğimiz gün oraya geçtik. Tabii biz şey gibi düşünüyoruz olayı. Pattaya'daki, Tayland'daki gibi falan. Bir, kız masaj yapmayı bilmiyor. İki, üzerimizdeki e, pantolonlarımızı falan her şeyi bir kilitli dolaba koyduk. <laughs> Abi akşam eve geldim, paralara baktım. Hepsi sahte dolarlar. dört bin dolara yakın paramı almışlar.
Çocukları çok iyi tokatlamışlar beni ya. Bunların hepsi fake, sahte. Bu gerçek dolar, bu sahte dolar. Bak bu parlıyor. Bu fotokopi amına koyayım. Adam buraya copy yazmış. Copy. <laughs> Beni fena tokatladılar.
Yani bu bir tokatlanma hikayesi. Çok iyi tokatlandım. dört bin dolar dediğimiz rakam az da bir para değil yani. Ha tabii çok şükür üzülmedik. Bize bir şey olmadı ama yani bir de elimde bu sefer dört bin dolarlık sahte dolarlar kaldı. Yahu ben o kadar sahte dolarla bir yerde yakalansam kime ne anlatacağım? Bu sefer düştüm bunun derdine. Param çalındı, ona üzülmüyorum. Ulan diyorum gece biz dövizciye para bozdurduk. Yani acaba sahte dolar mı verdim? Bu paraları bana Tayland'da mı verdiler falan böyle diye düşünüyorum. Sınırdan geçerken sahte paralarla mı geçtik? Yani onu algılayamadım. Şeye karar verdim. O gece o paraları direkt yırttım, klozete attım. Ne olur ne olmaz diye korkudan yani. Tabii ondan sonra şeye uyandım. Yanımda bir abi vardı, Ercan abi. Bir baktım onda da çok fazla yoktu yanında. iki yüz dolar vardı. Yüzünü değiştirmişler. Ha dedim o zaman tamam, biz tek bir yere girdik masajcıya, orada yaptılar. Neyse biz yine polise gitmeyi akıl edemiyoruz. Niye? Çünkü bir sıkıntı çıkar, bir şey olur. Giden para olsun diyoruz yani. Bu sefer de şey oldu. <laughs> Sabah işte otelciyle pazarlık yaparken otelci bana şey dedi. Hani dedim böyle böyle paramı çaldırdı falan. E niye polise gitmiyorsun? Onlar dedi çok zaman geçmezse dedi hemen bir kısmını çözerler dedi. Ee, biz de bu sefer Şeye geçtik yani hani polis karakoluna geçelim. Hatta önce konsolosluğa gittik. Türk konsolosluğuna geçtik. Tabii ki burada Türkiye'nin çok bir hükmü olmadığı için konsolos bize şey dedi oradaki arkadaş. Ee, dedi ki bu dedi bizim yapabileceğimiz bir şey değil dedi. Daha önce bizim burada çalışanımızın da başına gelmişti falan dedi. Geçmiş olsun dedi. Bizi gönderdi güzel bir dille. En azından konsolosluğa girebildik. Daha önce ben başka bir ülkede konsolosluğun içine giremediğimi biliyorum yani. O yüzden ulaşamıyorsun yani. Adam öğleyin tatil veriyor. Yok olmuyor. Yok üçte kapatıyor bilmem ne falan. En azından burada oraya ulaşabildik. Dediler polise gidin. Tamam dedik. Bir polise geçtik. Yani normalde polise şey diye geçiyorum. En azından hani bir şikayet bulunsun, bir şey olsun diye paramı alabileceğimi düşünmüyorum bile yani. Çünkü almış adam ben almadım diyecek, olay bitecek. Yani bizim ülkemizde öyle oluyor. Çünkü kamera kaydı yok, o su yok, bu su yok, hiçbir şey yok. Hiçbir kayıt yok yani. Şimdi dediğimiz gibi kayıt yok. Kayıt olmadığı için de hani bir şey iddia edebileceğimi düşünmüyorum. Ama tabii ki burada bir tezgah varmış. Bu tezgah da mükemmel yani. İçeride bu arada masaja girdiğim zaman şunu fark ettim. Kız orada biriyle mesajlaşıyor. Ay dedi kolum ağrıdı dedi, ben para almıyorum senden git dedi. Çok şaşırdım niye gönderdi şey yaptı diye. Yani on dakikada falan. Meğersem on dakikada soymuşlar bizi orada. <laughs> dört bin doları tokatlamış. Neyse küfür etmeyeceğim şimdi ama helal olsun. Çok iyi şey olduk. Normalde parayı falan bırakmam öyle de. Kilitli kutu falan bir de yeni indik şehirden, yorgunluk düşünemedim. Şimdi o çıkar çıkmaz ben dedim bir cüzdanıma bakayım. Bir baktım cüzdanda paralar duruyor. Hani telefonda duruyor. Hiçbir şey alınmamış, tamam. Akşam gelince otele fark ediyorum. Yani olayı. Ee, ondan sonra da işte olay orada kopuyor. Yani bizde film. Ben zannediyorum burada bir yere daha geçmedik. Hani Tayland'da çalındı. Meğersem burada olmuş. Neyse polis eşliğinde gittik oraya. Dedi emin misin? Polis eminim dedim. Neyse geçtik. Polis orada kendi dilinde bir şeyler konuştu. Muhtemelen yani orada onlar da anlaşmalı yani. Birbirlerini tanıyorlar, aldığını biliyor. Bak dedim burada dedim gizli bölme var dedim. Kontraplaktan bunu kalk. Polis dedi ben biliyorum, sıkıntı yok. Neyse bana şey diyor. Yine tezgah devam ediyor. Yok diyor alan kız geri gitmiş diyor. Patron sana diyor paranın yarısını geri verecek diyor. En azından yani benim dört bin dolarımın iki bin dolarını geri verdiler. Ben de bir şey imza attım. Onları da göstereceğim size. Şey yaptılar. Videoyu çektik. Parmak izini attım. Teşekkür ediyoruz. Thank you. Aa, okey. Şimdi paramızı verecekler. Bekliyoruz. iki bin doları getirecekler. Polis orada onları videoya falan aldım falan böyle sildirdi onu bana. Ama tabii iCloud'un faydaları. iCloud'da parayı ödüyorduk. Direkt oraya kaydetmiş. iCloud'da duruyor videolar. Yani ondan dolayı oradaki imzamı şeyi falan göstereceğiz. Orada o iki bin doları alabilmek için polislere teşekkür ediyorum, şey yapıyorum, yüzlerine gülüyorum. Çünkü onu da alamayacağım. Ha bu olay Türkiye'de başıma gelse ne olurdu? Polis giderdi oraya, tutanak tutardı. Yani bir dava sürüyor beş yıl, on yıl. Rahmetli dedemin bir davası vardı böyle. on yıl, on beş yıl sürdü. iki bin onlarda olan bir davaydı. Dedem Allah rahmet eylesin öbür tarafa geçti. Alan belli parayı. Ondan sonra parayı gönderdiği hesap belli. Dolandıran adam belli. Parayı çeken adam belli ama para alınamıyor. En azından burada ben şeye sevindim. Polis paramın bir kısmını alabildi. Diğer kısmı da helali hoş olsun. Benim açımdan sıkıntı yok ama ben bir daha Kamboçya'ya gelir miyim? Burası soru işareti. Zaten bu videoyu paylaştıktan sonra muhtemelen görürlerse hani sıkıntı yaratırlar. Niye? Çünkü kağıtta şöyle bir şey yazdırdılar bana. Kamboçya hakkında kötü bir yorumda bulunmayacağıma, polisin bana çok iyi davrandığına, buranın iyi bir yer olduğuna dair parmak izi bastırdılar. E tabii ki paramı alabilmek için belli bir kısmını ben buna okey dedim. Ama yani böyle bir duruma okey olur muyum Türkiye'de? Türkiye'de okey olmam yani. O parayı aldıktan sonra o mekana geçersin. Vura vura alırsın paranı ama burada öyle değil. Yapacak bir şeyimiz yok yani. En azından giden iki bin dolarımız olsun dedik. Geri kalan iki bini kurtardık. Yani sonuçta buradan tekrar Tayland'a döneceğiz. Bir şeyler olacak. Burada fazla durmayı planlamıyorum bu arada. Ee, şey yapacağım. Buradan işte Siem Reap'e geçeceğim. Siem Reap'ten de tekrar karayoluyla bu sefer şeye geçeceğim. Ee, Tayland'a doğru geçeceğim. Kısaca Kamboçya'ya gelmeyin demeyeyim. Ama gelirseniz burada herkesin bir fiyatı olduğunu bilin. Ben bu durumdan <laughs> çok memnunum. En azından paramın bir kısmını aldım. Almasak da sorun yok. Yani ona göre yer içeriz, ona göre kalırdık bundan sonraki zaman diliminde ama sakın kesinlikle geçip yani o üç dolarlık yerde masaj yaptıracağım ümidiyle geçmeyin. Sizi oraya koyduğu zaman paranı kilitli dolap güya koyuyorlar. Orada paranızı değiştiriyorlar abi. Bir baktım sahte dolarlar. Allah Allah diyorum. Akşam işte dört bin dolara yakın parayı yırttım. <laughs> Kanalizasyondan ağrı gönderdim yani. Sifon çeke çeke böyle. Bir de onunla uğraştık. Yani bizim korkumuz şey. Lan oğlum para gitmiş önemli değil de bir de burada o sahte parayla yakalandın. Al başına bela. Burada kimseyi de tanımıyorsun. <laughs> Sıkıntı büyük. <laughs> Neyse ki ucuz yırttık diyelim. Yani bir aylık masrafımızı iki bin doları böyle bir kaptırmış olduk. Ama yapacak bir şey yok. <laughs> En azından sizi de bilgilendirdim. Sizi üç dolarlık masaya çağıran yerlere kesinlikle gitmeyin abi. Kesinlikle.
Bu arada hani otelde şöyle bir şey olabilir alt sınıf ucuz otellerde. Ondan da bahsedeyim size çok ufak. Bu arada Kraliyet Sarayı burada. Royal Palace diye mi ne geçiyor herhalde. Bayağı da büyük, arkaya doğru çok büyük arazisi var. Ee, neyden bahsedecektim ya? Heh, otele geçtiğiniz zaman yok ben paramı şuraya saklayayım çıkayım gibi muhabbet de yapmayın. Çok net bir şekilde paranızı yanınıza alın abi. Cebinizden hiç çıkarmayacağınız iki cüzdanınız olsun. O cüzdanda birini tutun ve aynı zamanda kredi kartıyla alışveriş yapıyorsanız, burada yine bir gezgin bir arkadaşla konuştuk bugün. Şey yapıyorum dedi. Ben dedi kapatıyorum kullanıma dedi. Tamam mı? Kredi kartı kullanımını hiç açmıyorum dedi. Onu dedi bir şey alacağım zaman açıyorum. Ee, o zaman e, kullanıma açık.